Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün döner efsanesi videosu çekeceğiz. 3 kere oynayacağım ya. Video altında olduğunu unutmuşum. Hadi bakalım. Arkadaşlar bir tam 5 el oynayacağım. Ama Ronaldo'yu sevenler videoyu beğensin. Messi sevenler kanala abone olsun. Göreceğiz en çok kimleri seviyor. Oy oy oy, yanlış değilsin. Kaç kere videoda olduğumu zannediyordum. Acaba? Neyse, azıcık daha çalışmış oluruz. Geliyor. Bundan sonra bu dükkan bir elektrik dükkanı olacak. Her şey şehir gibi olacak, şehir. Sen ver bakayım parayı. Şu dilencinin ne yaşadığını anlayamıyorum ya. Para mı çalmaya çalışıyor, şey mi yapmaya çalışıyor? Anlayanlar varsa arkadaşlar şey yapsınlar. Messi'yi sevenler kanala abone olsun. Ronaldo'yu sevenler ikisini de yapsın. Çünkü bakın, Ronaldo değerli bir oyuncu. Ona göre. Oğlum, herkes Ronaldo'ya hayran ya. Messi ağlayacak bize. PUBG oynamamı isteyenler bu videoyu kaç kişi görmüşsün isterim. Valla ben de görmüşsün istiyorum. Adamlar görürse. Arkadaşlar, PUBG hesabı nasıl diyorsunuz? Arkadaşlar, bu videoya ancak bakın 100 like gelsin. Diğerleri gibi abartmıyorum artık. Diğerleri gidiyor 800 bin like, 150 bin like, 250 bin like. Ben iki mi daha az, onlar iki daha az. Söyleyin ya arkadaşlar. Doğrusu ya. Artık ben de size anne babalarınız size telefon falan almıyor ya öyle. Siz de bana destek olursanız ben size alacağım.
Tabii çok fazla destek olmanız gerekiyor. Siz videoyu beğenirsiniz tek. Bir de kanalımıza abone oluyorsunuz. Tamam arkadaşlar. Belki o güne kadar iPhone 18 çıkar. Size belki onu hediye edebilirim. Yani iyi düşün arkadaşlar. Ya ben bunu en çok dizüstü bilgisayar sisteminizde var. Ver dayı paraları. Ama bak bir 5 lirayı unuttuk. 84 TL alalım mı? Hello, hello. O ne lan? Top tap.
The day is over.
Over.
El día ha terminado.
Ez
La journée est finie.
Ne 13 mü? Olursa gelmese kaç gün? Da ben dakikamız 3 11.
Çalışanınızı eğitime gönderin. Böylece neye ihtiyacın restoranınızı biraz genişletin.
Ben bunu alacağım.
Çalış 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 döneri Dilenci sizden alışveriş yapıyor.
Bunu alacağım, hadi.
Döneri kesmek için bir elektrik
Otomatik aldı. İkinci otomatiğimizi sonra bakarız, değil mi arkadaşlar? Çalış çalış çalış. Oğlum bir sussun ya. Oğlum bunlar bizim okuldaki Umut'un çenesi gibi durmuyor.
Emrinizdeyim.
Çanakkale. Çanakkale nereden çıktı Allah Allah. Ben videodayım. Hadi bakalım. Önümüz, döverimiz bereketli. Bak eğer iki tanesi sen kurtuldun. Bir şey diyecektim ama. Sen iki tane işte.
Bir tane istiyor. Oyuna bakmıyorum ki. Oğlum hani bir taneydi lan? Bak bunu da veririm ama diğeri bu da boğazında kalsın. Sanki biz parayı buluyoruz da onlar vermiyor ya. Ya biz de para harcamak zorunda kalıyoruz dükkan için. Oy dilenci. Hoş geldin ama bu nefis döner. Baba ilk seni bekler döner. Ola bu hırsız gelsin var ya. Şu yedi biri bize rahat geçirelim de. Benim adım Ahmet değil o hırsız. Direkt alırım elime sopayı. Eski günlerde ben döner sahneyi çok seviyordum. Kendimden konuşuyordum. Acaba video çekmeye başlasam mı? Böyle bağımlardan gizli bir kere. Birkaç kere o editleri çektim farkındaysanız. Şaka neyse. Çünkü babama göre tabii. Tabii annem bir şey demedi, babam da bir şey demedi. Babam şimdi video çekiyor ama annem acaba bu arada YouTube'dan çekilen param neden yani ne gerek var oraya gitmene ya? İşte mayonez çocuk.
Sorun değil.
Ya 5 lira yine kaldı. Bu beni elinden geldikçe çıldırtmaya düşünüyor öyle.
انتهى اليوم.
Ben Survivor falan sen Aa hakikaten böyle yaşıyor. Top tap tup top tep top tip top top tep tip tap tap tep tup tip. Hadi oğlum ya senin bekleyeceğim.
The day is over. El día ha terminado.
Hemen top top oyunda ne gerek var o?
La journée est finie.
Tortilla tabu. Ya para. Bunlar ne alabiliyoruz ki yeşil yanıyor.
Siz bana bir söyleyin arkadaşlar ya, hangisini alsak hangisini almasak ilk önce. Otomatik alalım önce ilk önce. Kolay da alsak mı?
Fransız patatesi mi? Dönerle birlikte çok lezzetli.
Fransız. O Fransız mı? Fransa lan adı. Neyse. Karışmıyorum. Fransızlar karışsın. Fransızlar. Lan. Gelin abi gelin. Bir dükkan doldurmadınız ya. Günde buraya batırıyorsunuz ama ilk başta gelmiyor. Geleceğiniz tutmuyor. Dilenci seneden hep ikinci müşterisini çok merak ediyorum. 1, 2, 3. Yeter lan. Patates geliyor dönerci. Patates geldi dönerci. Bu kaçıncı el abi? Ben iki el oynayacağım dedim. Neyse iki el boş ver. Al dilenci. Kızma. Kızacak mı? Ver parayı mı? Dükkanın dışına çıktığımız direkt hatırlattırıyor bize. O gülme sesi var ya.
Hemen geliyorum.
Arkamızda pencere var lan. Doğru ya, siz pencereden geliyor. Abi tamam aldık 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 kızma. Yine gelmiş. Vallahi yaşlılar yorgun geliyor. Ne be? Ne oldu dayı sana? Şu telefonlar olsun da. Uy. Lemon.
Anlaştık.
Dükkanda yeni kampanya. İki tane isteyene bir döner. Ha. Hocam bilerek mi iki döner? Ha, oyun bizi duydu. Vallahi billahi.
Tabii ki.
Bir meşemizi koydu. Ne kaldı?
Doğru ya. Benim elimden döner hiç güzel olmuyor. <laughs> Beni ağlatacaksın. Bu da doğurmak üzere. Ulan yenge sen o ağzını açınca senin ağız kokun içeri giriyor. O yüzden sana bir yandan müsaade edelim. Lan patates. Ben de diyorum ki bunlar neye hariç. Çabuk kardeşim uyuma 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 uyuma. Bunları doyurmakla uğraşıyoruz ya. Oğlum ben sizin anneniz değilim. Hayırlar. Şu lavaşı da aldık. Şurada 90 TL daha ekleyelim. Gerektikçe yaklaşırız. Tabii bu. Ölçüyor ben bunu götürürüm. 2000 yazı yapmaya geçiyorum ama arkadaşlar galiba döner efsanesi videomuz yarın gelecek. Duymadı mı? Ben daha koltuktayım da uzaklaştım az. Ah, ben oturmaktan da kendimi kaldıramıyorum. Heh. Anasını kaldıramıyorsa kendisini.
The day is over.
Her şey şaşırdı mi? Oğlum ekran kayboldu. Ne alabiliyoruz? Göster bakayım. Göster gücünü ufaklık. Bir sürü şey alabiliyoruz. Ama aynı anda alamıyoruz. Ya neden yere girince o ya? Daha bir şey bu. Oldu. Ara! Elimin de üstüne bastım ya. Hay akılsızlığı. Bir elde oynayanlar. Oyna diyenler.
Menüye yeni bir öğe ekleyin. İçi et ve ceviz dolu kızartılmış kibbe.
Ne aldıysak boş boş ya.
İyi geceler. Oğlum sabah daha yeni uyandık. Neyse arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir de videomuzu beğenmeyi de unutmayın. İddiaya girmiştik bile. 15 dakika 51 saniye.